Yıllardır, ailesinin geçimini köydeki koyunları güderek sağlayan çoban, havaların ısınmaya başlaması ile birlikte, sabahın erken saatlerinde yola koyulur. Otlamaya başlayan koyunları, vahşi yırtıcılara karşı koruyacak olan, sürüdeki tecrübeli köpeklerin ise, ezeli düşmanı kurtlarla karşılaşmaları, an meselesidir. Kurtlar, her ne kadar cesur, çevik ve güçlü olsalar bile, karşılarındaki köpekleri geçmeden, sürüye yaklaşmaları mümkün değildir. Çoban da bilir ki, sürüdeki kurtçu köpeklerin, her an karşılaşabileceği, kurt, ayı ve domuz gibi birçok vahşi yırtıcının saldırısı ile baş edebilecek güçte ve cesarette olduğunun farkındadır.
Şunun tadını bilenler bir kalp atsın lan oraya. Vay maşallah var ya. Vay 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 vay. Şuna bir bak, şuna bir bak. Anne!
Evinden ve ailesinden kilometrelerce uzak olan çobana, bu zorlu yolculuğunda, sadık dostu köpeklerinden hariç, etrafında kimsesi olmadığından, onlara güvenmekten başka bir çaresi yoktur. Otlamaya başlayan koyunlar, havanın sıcak olmasından dolayı, hareket etmekte zorlandıklarından, havanın serinlemeye başlaması ile, tekrardan otlamaya devam ederler. Etraftaki aç kurtlar ise, pusuya yatmış halde sürüyü uzaktan gözetlese bile, içgüdüsel olarak, çobandan bağımsız hareket eden tecrübeli köpekler, gelebilecek tehlikelere karşı sürünün peşinde, pür dikkat devriye atmaktadır.
Bozkır'ın bu verimli topraklarında, sürünün tecrübeli kurtçu köpekleri, canları pahasına kurtlara karşı mücadele etmekten asla çekinmezler. Aslen, zorlu iklim şartlarına bile adapte olabilen çoban köpekleri, düşmana korku salmayı, dosta da güven vermeyi başarmıştır. Karın yağmaya başlaması ile, dönüş yoluna koyulan fakir çoban, yiyecek bulmakta zorlanan kurtların saldırısına, birçok kez maruz kalmıştır. Aç kurtlar, saldırıda başarısız olsalar bile, sürüden belli bir mesafe uzaklaşıp, ilk fırsatta tekrar saldırıya geçmeyi planlarlar. Açlık yüzünden, sürünün kurtçu köpekleri ile karşılaşmayı göze alan kurtlar, her defasında başarısız olmuştur. Kış ayının gelmesiyle, meradaki otlakların üstünü kar kapattığından dolayı, sürüyle beraber köye geri gelen çoban, koyunları sahiplerine teslim ederek, kışı geçireceği evine geri döner.